İtalya birinci Futbol Ligi takımlarından Juventus'un mali işlemlerinde haksız kazanç teminine yönelik usulsüzlük yaptığı gerekçesiyle yürütülen soruşturma çerçevesinde takım yöneticileri ifade verdi.
So why is it so hard to let you go?
Torino Cumhuriyet Başsavcılığı'nın Mayıs ayından beri yürüttüğü adli süreç kapsamında siyah beyazlı ekibin idarecilerinin ifadelerinin alınmasıyla devam ediyor. Ülkenin önde gelen gazetelerinden La Gazzetta dello Sport'un haberine göre savcılık ilk olarak cumartesi günü Juventus Futbol Direktörü Federico Cherubini'nin ifadesine başvurdu ve Cherubini'yi dokuz saat boyunca dinledi. Savcılık dün de gerçekleri bilen kişi olarak yönetim kurulu üyesi Maurizio Arrivabene'nin ifadesine başvurdu. Gazetenin haberinde kulüp yönetiminden başka isimlerin de ifade için savcılığa çağrıldığı, ancak kulüp başkanı Andrea Agnelli, başkan yardımcısı Pavel Nedved ya da eski sportif direktör Fabio Paratici hakkında ifadeye çağrılma kararının olmadığı kaydedildi. Haberde Mayıs ayında başlatılan ceza soruşturması dışında spor savcılığının yapacağı kendi soruşturmasına başka kulüplerin de dahil edileceği ve ağır sonuçların ortaya çıkma riskinin olabileceği belirtildi. Soruşturmayı yürüten savcıların haksız kazanca yönelik düzenin futbolda bir hastalık bir sistem olduğu tespitinde bulundukları da basına yansıdı. Prisma adıyla anılan soruşturmayı Torino Cumhuriyet Savcılığı'nın bir ay gibi kısa sürede bitirmeyi hedeflediği haberlerde yer aldı. Diğer yandan İtalya Futbol Federasyonu'nun da futbolda haksız kazancı önlemeye yönelik bir sistem üzerinde çalıştığı ifade edildi. Torino Cumhuriyet Başsavcılığı'nın Mayıs ayında başlattığı mali işlemlerdeki usulsüzlük soruşturması çerçevesinde verdiği talimat doğrultusunda İtalyan Mali Polisi ekipleri yirmi altı Kasım'da Juventus Kulübü'nün Torino ve Milano kentlerindeki ofislerinde aramalar yapmıştı. İtalyan spor medyasında geniş yankı bulan soruşturma kapsamında kulübün onaylanan iki bin on dokuz ve iki bin yirmi bir yılları arasındaki mali hesap ve tablolarının incelendiği, özellikle futbolcu transferlerine ve bu transferlerin gerçekleşmesine aracılık eden menajerlik şirketlerinin hareketlerine odaklanıldığı kaydedilmişti. Portekizli yıldız oyuncu Cristiano Ronaldo'nun iki bin on sekizde Juventus'a transferinden Miralem Pjanic'in iki bin yirmide Barcelona'dan Arthur ile takasına kadar en az kırk iki transfer ve bu transferlerin gerçekleşme bedelleri inceleme altına alınmıştı. Videomuzu yararlı bulduysanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı ve zil bildirimini açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.